Bugün çark oyunu sildim. Çark oyununu sildim. Çünkü nedenini sorarsanız ya bilmiyorum ya. Artık çarkla ilgili bir şey yapmayacağım. <clears throat> Ee, oyuna gireceğim, bir oyunum. Şişe şişe bel ve ne der? Evet. Devam. Devam canısı. Devam, devam, devam. Makyaj yarışmasına gireceğim. Hadi diye gireyim. Dur, dur. Her bir defa öldürmeyen darbe güçleri bana. Dur, dur, dur. Kader benim. Bilgi hoş geldin. Hangi... Ya bot mu seçilmiş? Aa, ne oluyor be? Merhaba yazmışlar. Merhaba aşkolar. Atlayayım buralara. Part altı gelecek mi? Yok, gelmeyecek. Ben yeni bir tane yaptım onu. Ya. Of ya. Görmedim. Dur. Dur. Kalan. Merhaba yazmış. Merhaba. Oğlum açın artık kapıyı. Neyse. Bir şeyler yazıyor musunuz? <clears throat> Kira da buraya gelmiş. Of, ben oradan çıkıyorum ya. Canım sıkıldı. Dünkü zaten olanlardan biri. Valla canım hiç yayın açmak istemedi. Dün zaten yani yayında olanlar biliyordur. Nasıl küfürler ettiklerini. Kanalı kötü çünkü. <clears throat> Sen ne benim kanalımdan? Hem kanalın kötü çünkü diyor. Bir de çok güzel diyor sonra. Tövbe tövbe. Abla yazmış. Ya bana niye abla diyorsunuz ya? Ben çok büyük değilim. Efendim.
Nasıl diyor? <clears throat> on bir yaşındayım, yedi yaşında değilim. Seni seviyorum demiş. Teşekkür ederim. Çok da umurumda değilsiniz aslında. Yani çok da linç yapanlar umurumda değil. Ben çok da takmıyorum kafaya. Kesin dünkü yayından gelmişlerdir o. Bir şeyler bir şeyler söyleyenler. Arkadaşlar bana dediler ki dün yayında abonem düşecek dediler. Abonem arttı. Allah razı olsun. Abonem arttırdılar. <laughs> Neye gireyim? Bırakanla gireyim. Bakayım bir ne oluyor. Canım hiç girmek istemiyorum ama neyse. Abla en iyisi. En... Selam abla yazmışlar. Selam. Abla abla. Adım mı ne? Adım Nergis. <clears throat> Zaten yazıyor ya ablacığım. Bana niye abla diyorsunuz ya? Çok mu küçüksünüz? Allah Allah. Oğlum niye erkeğim? En son R P'den kalmış. Evet, tamam oldu. Bu üst ne? Tabi tabi. R P. Aa! Değiştirmem gerekiyor hemen bu üstü. Tabi tabi. Ha, tamam. Yok ben dokuz yaşındayım. E tamam bana abla deme. Bana ismimle seslen. Arkolak mı yazmış? on beş yaşında ne ablası? Pardon. <clears throat> Robux'um kalmadı. Ne yapıyorsun abla yazmış. Oyun oynuyorum. <clears throat> Ya ne oldu sesime? Dün de böyle oldu. Adı ne Roblox? Chat'e yazamayacağıma göre büyük harflerle yazacağım görünmüyor diye. Ama siz küçük harflerle yazın hepsini. Bu hepsi küçük harf ama. Kimse arkadaş ekleyemiyorum. Join yapabilirseniz join yapın. Tabi oyuna geleceksiniz.
Hasta değil. Sana ne benim ismimden ya? Sen kendi ismine bak asıl. Birazdan yayında atacağım o kıza. Oyundan çıkınca. Bir sinek falan mı vızıldadı bana öyle geldi arkadaşlar. Yağmur adında bir sinek mi vızıldadı? Duyamıyorum çünkü anlamıyorum. Selam yazmış. Ben de geleyim mi? Gel. Nasıl geleceksin? İsmimi bilmiyorsun. Roblox ismimi. <clears throat> Selam yazmış, selam. Benim sesim niye kısıldı? Neyi? İsmimi mi söyleyeyim? Abla bir daha atar mısın yazmış. İsmimi mi söyleyeyim? <clears throat> Yaş kaç yazmış? on bir yaşındayım. Tam davet ederim. Davet ederim. İkra. <laughs> İkra davet ederim seni. Girdiğimde. Evet, ben uyarı yapmıştım. Böyle yani küfür falan söylerlerse yayını kapatacaktım arkadaşlar zaten. Çok da bir şey yapmanın anlamı yok. Daha çok da ben öyle kişilerle uğraşmak istemiyorum. Zaten dün bana dediklerinden sonra gerçekten ben artık yani canlı yayın falan açmak da istemiyordum. Ama video fikrim olmadığı için canlı yayın açıyorum. Artık yani bütün şeyleri çektim. Ab a ya bana niye abla diyorsunuz? İsmin ne senin bana? Roblox, Roblox ismin ne? Yazıyorum. Büyük harflerle yazıyorum görünmüyor diye. Ama hepsi küçük harf. Hepsi küçük harf. Görebiliyor musunuz? Yaparız. Joinlenirseniz yaparız.
E, join yapsanıza bana. Yüzümü göstermediğim için buradan yapayım size kalp. Kimse arkadaşlarına ekleyemem. Abla göremedik. Göremediniz mi? Tamam. Durun bekleyeyim de yapayım. Bir sürü kalp yapayım. Oğlum ne? Bunlar kim? Evet arkadaşlar. Kaçayım şöyle. Gördünüz mü? Teşekkürler abla. Rica ederim. Adını göremedik yazmış. Tamam, birazdan ben size göstereceğim. Bir uzaklaşayım, bir saklanayım bir yerlere. Roblox adımı söyleyeceğim şimdi. Saklanmam gerekiyor. Birileri geliyor çünkü arkadan. Aa, çıkamıyorum oğlum. Ne oldu buraya? Heh, tamam. Hı, tamam. Burası iyi gibi. Siyah varlık görenler. Oğlum nerede? Cin falan mı girmiş buraya? <laughs> Tam şurada yazayım, hadi gelin. Abla avatarın çok güzel. Teşekkür ederim. <clears throat> Büyük harfle yazıyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Büyük harfle yazıyorum görünmüyor diye. Küçük harfle yazın siz hepsini. Görebiliyor musunuz? Hala mı görünmüyor? Acaba yayına mı yazsam? Öbür telefonda şarj yok. Nasıl yazacağım? Ne yazmış? <clears throat> Yaz. Ebrar Deniz Gün. Tamam. Arkadaşlar o kız yazıyor. Kimseye istek atamıyorum. Yaş kaç yazıyor? Arkadaşlar yaşım on bir. Bu kombin ne oğlum ya? Ben niye bu kombini yaptım? Zaten de çok çirkin. Ee, <clears throat> tamam söylüyorum. Dur yayına girip yazayım. Bir şeyler yazmasanız hemen yayına girip yazacağım da. Oğlum nereye gider? Tamam. Sesimi kapatıyorum. Canlı yayına yazacağım. Hemen gireyim. Ya girsene. Tamam. Şimdi sesimi kapatıyorum. Canlı yayına yazacağım.
Yazdım. Gördünüz mü? Arkadaşlar yazdım. Kimseye istek atmıyorum arkadaşlar. Kimseye. Oğlum bu ne ya? Ne haber Nergis yazmış. İyiyim aşkım. Arkadaşlar niye isimlerinizi yazıyorsunuz? İstek atamam diyorum. Mesela ben her isteğine istek atsaydım şu anda zaten şu anda size şeyi göstereceğim. İsteklerimi göstereceğim. Hiçbirini kabul etmiyorum. Hiçbirini de silmiyorum arkadaşlar. Çünkü silince darılıyorsunuz. Silmeyince şey kabul et diyorsunuz. O yüzden hiç yapmıyorum yani. Hiçbirini de silmeyeceğim. Kalsınlar onlar. Çünkü yani niye sileyim ki? Bana bir zararları yok. Bir oyuna gireyim, yazılarınızı göremiyorum. Abla sana istek attım, kabul et. Aşkım kimseye kabul edemiyorum. Bana joinlenebilirsiniz ama bana istek atmayın. Oha ben bu oyuna hiç gir giriyordum eskiden. Bu aralar hiç girmiyorum. Ay oyunu evet biraz bebeksi bir oyun ama çok sarıyor biliyor musunuz oynayınca. İstediğiniz Oha kraliçeyim ben. Baksanıza tacım var. Bu tip ne diyeceksiniz? Boş verin. Money'im var mı benim? Roblox ismini. Bir Roblox ismimi yazsın. Biliyorsa tabii. Burada benim vız vız arılarım var. Canlarım. Abla Robux'um var mı? Robux'um yok canım ya. Ama belki yarın falan alabilirim. Bilmiyorum, yüz seksen Robux alacağım sanırım. Ya bilmiyorum ama yani. Ama alacağıma eminim yani, merak etme. Alacağım. Söz veriyorum. Yarın çekiliş arkadaşlar çekiliş yapmayacağım. Çünkü çekiliş yapınca ortalık birbirine karışıyor. Aa, Epic çıktı. Çok mutluyum. Oha on beş K nereden buluyorum ben? Bakayım. Şunları alayım. Sıktı ya. Eski eskisi kadar sarmıyor. Join olacağız. Evet join alabilirsiniz. Ama durun Brookhaven'a gireyim. Brookhaven daha iyi.
Abla sen kabul etmiyorsun. Çünkü neden kabul etmiyorum? Arkadaşlığım da oluyor. Mesela birisini kabul etsem o da isteyecek. Haksızlık olacak. O yüzden kimseye takip etmiyorum. Bilmiyorum ki. Abla alınca otuzunu bana verir misin? Çekilişte çıkarsam... Çekiliş yapmıyorum bu arada. Kimseye de vermeyeceğim bu sefer. Diyorum ki PlayStation'da yeri olan var mı diyorum. Var diyor. Sonra oyuna giriyorum Robux'unu vermek için. Yeri yok. O yüzden kimseye vermeyeceğim yani. Yeri olanlar olmayanlar hepsi almak istiyor. Yani şimdi yeri olmayana ben nasıl vereyim? Oyunun adı ne diyor? Yazılarınız hiç belli olmuyor. Beyaz yer kısımlarda. O yüzden Burak gireceğim. Joinlerin benden de konuşacak. Adı ne yazmışlar? Kanalımın ismi neyse benim de adım o. Nasıl join olacağız? N R G Z D K B S yazacaksın. Orada join tuşu var. Join tuşuna basacaksın. Join Roblox adı. Dur bir Roblox adımı ben sabitleyeyim. Çünkü sabitlemem gerekiyor artık. Aa bu ne? Sesimi kapat. Ee, şey yapacağım. İşte anladınız. Sabitledim. Artık herkes sormayacak arkadaşlar. Çünkü sabitledim çok şükür. Hadi gel bana, gel bana. Evet. Yorumlarınızı göremiyorum ya, kastı. Ne, ne, ne? Bunlar ne ya? Yorumlarınızı göremiyorum. Neyse.
Speedrun'a gideceğim. Resim çizeceğim artık, son olsun artık bence. Son olsun derken yani şey. Şey. Şey işte. Şey ne? Şey ne? Gözlerine. Bu ne oğlum? üç dakika. Speed Atla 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 bacım ya. Başlıyor muyuz? Ayı çizeceğim. Maşallah ayı da nasıl çizeyim ben ya? Sanki ayı görmüşüm de. Renk ayarlayayım. Paletten ayarlayacağım. Bu ne oğlum? Tamam. Bu ne? Tamam. Şu tonu seçeceğim. Arka planı böyle yeşil yapacağım. Şimdi resim çizmek için kahverengi yapacağım. Şöyle biraz olsun. Ben mesela hiç ayı görmüşüm mü? Şimdi gidelim peluş ayı çizelim yemin ederim. Yok, ben bu oyundan çıkıyorum. Ben hiç güzel yapamam. Normal kağıt olsa yaparım da. Aa, keşke şey yapsaydım. Resim defterimi size gösterebilseydim gösterirdim. Durun bekleyin. Ben görükmüyorum. Aa, ben görükeceğim. Şöyle yapayım. Tamam. Birazdan size göstereceğim resim defterimi. Ben görünmedim inşallah. Bu arada en çok sorulan sorulardan bir tanesi neden yüzünü göstermiyorsun? Aslında bazıları çirkin olduğun için falan diyor ama çirkin olduğundan değil. Aslında ben e, YouTube'u ailemden gizli devam ettiriyorum. Çünkü ailem izin vermiyor YouTube'a. Bir sesimi kapatıp yorumlara bakacağım. Yüzümü nasıl görmüş olabilirsiniz acaba? Çok merak ediyorum. Çok vallahi yüzüm yoktu.
Hiç de gözükmüyor. Ne alaka ya? Üzüleceksin. İşte o zaman. Neye gireyim? Yani Roblox'a neye gireyim? Durun bekleyin. Yedek telefonu alayım ben bir geleyim. Yorumları göremiyorum çünkü. Şarjı takmamışım. Salam ben. Yemin ederim salam. Bakan deliler denizlere. Sinek. Git ya. Yemin ederim sineklerden nefret ediyorum. Nefret. Oha, üç bin yedi yüz olmuşum. Dün üç bin altı yüzdüm. yüz yüz abone nasıl geldi? Acaba buralara geldim nasıl düşünüyorum? Ben bilmiyorum ki yani. Bekleyin, yorumları okuyacağım. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Tamam, geliyor diyor. Tamam. Abla yazmış. Efendim. Ne, beni gördünüz mü? Çok güzel birisin diyor da beni gördünüz mü? Beni gördünüz mü? Yedek tel alacaktım evet ama alamadım. Çünkü salak kendim. Kendime gurur duyuyorum. Şarjı takmamışım. Ben canlıyı kapatacağım. Canım sıkıldı. Şimdi bekleyin, gene canlı yayınıma gelin çünkü yorumlarınızı göremiyorum, tamam mı? Gene açacağım, tamam mı? Hemen kapatıp açacağım. Tamam mı? Bir yorumlara bakayım. Yorumlarınızı göremiyorum sonra. Durun şimdi yayını kapatıyorum. Hemen geri gelin ya.